Kanalımdan bugün de herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere puf puf hiçbir sos malzemesi gerekmeyen, yapımı oldukça pratik ve de çok eski bir tarif olan banyolu börek tarifiyle geldim. Buyurun hep birlikte nasıl yapmışım videoya başlayalım. Şöyle günlük yufka alıyorum ben pazardan, marketlerden de alabilirsiniz. Çok kalın olmayan böyle ekmek gibi değil de daha böyle yufka gibi olan <laughs> yufkalardan bulursanız kaçırmayın. Hemen yufkayı tezgahın üzerine serdikten sonra şöyle birazcık 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. Amacım yufkanın her tarafına yağın gelmesi. Çok fazla da taşırmayın, yani çok fazla da dökmeyin arkadaşlar. Şöyle fırçayla döktüğünüz yerlerden tüm yufkanın her yerine gelecek şekilde yağı yayarsanız işiniz daha kolay olacak. Şimdi diğer parçasını yarım ay şeklinde diğer yarısının üzerine kapatıyorum. Tabii şimdi dilimlemek için çevirmem gerekecek. Hemen şöyle çevirelim. Peynir koyacağımız kenar bu taraf olduğu için çevirdim. Hemen şöyle spiral kesiciyle, şimdi bunun adı şu an aklıma <laughs> gelmedi. Ortadan bir tane, diğer yarısını da ortadan bir tane keserek biraz büyük parçalar yapmaya çalıştım ben. Bir yufkayı 4 eşit parçaya böldüm. Aslında daha küçük de yapılabilir. Daha küçük yapılırsa daha bereketli olur. Tepsiye sığması falan da daha kolay olur arkadaşlar. Siz 6 parçaya ya da 8 parçaya bölebilirsiniz. Daha küçük parçalar halinde. Ben 4 parçaya böldüm şimdi ilk etapta. Tekrar bu üst taraflarına içine yağ sürmüştük. Şimdi böreğimizi kıvırmadan önce bu kısmına da birer damla sıvı yağ döküp fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürelim. 300 gram kadar beyaz peynirim var. Beyaz peyniri ezdim. İstediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Patatesli yapabilirsiniz, kıymalı yapabilirsiniz, ıspanaklı yapabilirsiniz. İç harcını kavurduktan sonra tabii ıspanağı mutlaka kavurun. Lor peyniri kullanabilirsiniz.
Böreklik peynir kullanabilirsiniz. Bunları neden anlatıyorum? Çok soru geliyor arkadaşlar. Soranlar çok oluyor. O yüzden aklımdayken herkese de sorularının cevabını vermeye çalışıyorum. Şimdi uçlarını katlayarak sigara böreği şeklinde kıvırıyoruz. Tabii şimdiki adı kalem böreği. Şu parçayı da içine koyduktan sonra bu şekilde yağlı kağıt serdim. Tepsiye alıyorum. Pardon, tepsiye almıyoruz. Önce suyla ıslatacağımız için derin bir kaseye koyalım arkadaşlar. Hepsini bu şekilde kıvırıp şöyle derince bir kaseye koyalım. Üzerine su ekleyeceğiz çünkü. Yufkayı yağlarken tezgahımız da ıslandığı için biraz yufkalar yapışıyor. 4 tane yufka kullandım. 4'ünü de bu şekilde yapıp kasenin içerisinde biriktirdim arkadaşlar. Şimdi 1 litre yani üzerine geçecek kadar suyum var. Üzerine 1 litreye yakın suyu boşaltalım. Şimdi böreklerimiz suyun içerisinde bu şekilde yüzmeye devam edecek. Suyunu ekledikten sonra üzerine bir kapak koyalım. Börekler üzerinde kuru kalmasın diye, suyun içerisinde olsun diye. 5 dakika bekletelim arkadaşlar. Daha fazla bekletmeyin. Daha fazla bekledikçe hamur çok hassaslaşır yufka. Suyun içerisinden çıkarmakta zorlanırsınız arkadaşlar. 5 dakikayı geçirmeyin. Şimdi bu şekilde tek tek elimle alıyorum. Fazla bastırmadan hassas davranarak hafifçe sularını sıkıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde hiç bastırmadan sadece fazla suyunu alma amacıyla elimle hafifçe suyunu sıkıp yağlı kağıt serdim, tepsime alıyorum. Daha yakından göstereyim bakın. Yağlı kağıdınız yoksa tepsinizi yağlayabilirsiniz. Şimdi bir tane yumurta sarısını çırpıp böreklerin üzerine sürüyorum. Ben 4 tane yufka kullandım arkadaşlar. 4 tane yufkadan bir fırın tepsisi dolusu börek çıktı. Ama daha küçük parçalar halinde de yapabilirsiniz. Yine bir fırın tepsisi çıkacaktır.
Şunu da belirteyim. Eğer bu böreği dondurucuya kaldırmak istiyorsanız arkadaşlar, suya batırmadan önce sarıp kaldırın. Dondurucudan çıkarır çıkarmaz kasede, su dolu bir kasenin içerisine bırakın buzlu bir şekilde. 10 dakika kadar buzlu bir şekilde suyun içerisinde bekledikten sonra tekrar benim yaptığım gibi elinizle hafifçe sıkarak fırın tepsisine dizin. Ondan sonra yumurta sarısını sürün. Eğer dondurucuya koyacaksanız sadece sarıp koymanız yeterli olur. Şimdi 180 derecelik veya 200 derecede de olur. 200 derecelik fırına gönderiyorum. Alt üst ayarda pişirmeye özen gösteriyorum. Fanlı ayarda da güzel pişer ama biraz benim fırınım dengesiz pişirdiği için hep alt üst ayarını kullanmaya çalışıyorum. Şimdi fırından çıktı. İnanılmaz kabarıyor. Böyle içi puf puf oluyor. Böyle bir su böreği havasında. Gerçekten dışı çıtır, içi yumuşacık. Harika kalitede bir börek oluyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla güvenerek deneyebilirsiniz. Şöyle çok sıcak bölmek için çaba gösteriyorum ama elim yanıyor gerçekten. Hemen şöyle biraz daha soğumuş varsa onu alıp bölerek içini göstermek istiyorum arkadaşlar. Biraz acele ediyorum burada. Çocuklarım kahvaltı sofrasında beklediği için onları bekletmemek için hemen sıcak sıcak şöyle çekimi bitirmek istedim. Bakın dışı çıtır, içi yumuşacık. Çok güzel bir börek tarifi oluyor. Evet. Sonunda bölebildim. Puf puf kabaran çok güzel bir börek. Mutlaka deneyin diyorum. Bugünkü tarifimde yine sonuna geldim. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.